Bugüne kadar kimsenin adamı olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Bunu herkes böyle bilsin. Yapılan mücadele eksiktir veya fazladır. Bizler Uyar Madencilik mağdurları olarak Türkiye Maden İşçileri Sendikası çatısı altında mücadele ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Ama buradan sesleniyorum. Kendini sendika olarak tanıtan, iftira atan Uyar, mağdur, Uyar maden mağdurlarının kıdem tazminatını torba yasaya girmesin diye uğraştığımızı söyleyenler bunu ispatlamazsa namerttir. Biz bize verilen sözleri tutmayan yetkililere kırgınız. Bizler Uyar Madencilik'te çalışırken Türkiye Maden İşçileri Sendikası üyesiydik ve iş yerinde toplu iş sözleşmesi imzaladık. O gün olduğu gibi bugün de yanımızda Türkiye Maden İşçileri Sendikası vardır. Tazminat sorununun çözülmesi için Türkiye Maden İşçileri Sendikası öncülüğünde yedi arkadaşımızla üç kere Ankara'ya gidildi. Bütün siyasi partilerle Enerji Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve bütün partilerin grup başkan vekilleri ile toplantılar gerçekleşti. En son Nisan ayında bizim de katıldığımız toplantıda Enerji Bakanımız taslağın son haline ilişkin müjdeyi verdi ve hayırlı olsun dedi.
Kimsenin de şeyi değiliz. Öyle arabanın içinde gelirken bize bunu dediler, bunu söyleyelim diye kimse bir şey söylemedi. Basın açıklaması yapma. Sana mı soracağım ben basın açıklamasını yapıp yapmayacağımı? Ben iki bin on üçten beri ben bu mücadeleyi veriyorum. Neredeydin düne kadar? Madenci değil miydin? İşçi değil miydin?
Biz iki bin on dörtten beri bu mücadeleyi veriyoruz. Hepimiz Uyar işçisiyiz. Bu mücadelenin sahibi Uyar işçileridir. Uyar işçileri mücadelesini veriyor. Veren herkese de teşekkür ediyoruz. Bu mesele bir an önce çözülmesini istiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Nurettin Akçıl da elinden gelen mücadeleyi yapıyor. Biz şahidiz. Beraber gittik meclise, çalışmaları beraber yaptık. O da çözülmesini istiyor. O da mücadelesini sonuna kadar veriyor. Şube başkanlarımız da veriyor. Hepsinden de Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyoruz. Soma kamuoyundan destek bekliyoruz. Bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Bravo. Hayırlı olsun. Hata alalım arkadaşlar. Tamam değil mi? Var mı başka bir şey? İnşallah hayırlısı olur. Arada bir gel çay söylüyorum ya.
Tamam başkan.
Ben de gel.
Abi.
Uyar Maden Mağduru. Yok. Eski Uyar'ın temsilcisi Uyar Maden Mağduru. Evet. on yıllık tazminatım var. Eskiden sendikada orada temsilciydim. Uyar'da. Ee,